Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine genel duygu durumla devam etmek istiyorum. on beş otuz bir Aralık arasına özel balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız için şöyle mini bir açılım oluşturmak istiyorum. En doğru rehberliği almaya ve tabii ki siz sevgili balıklara en doğru şekilde aktarmaya niyet ederek kartlarımı açmaya başlayacağım. Üçer üçer açacağım kartlarımı ve bakalım on beş otuz bir Aralık arasına özel kartlar bize nasıl bir öngörü sunacak. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak arkadaşlar. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım ve başlayalım. Bir kere ee, bu süreçte on beş otuz bir Aralık arasında size karşı iyi anlamda atılacak bir adım var gibi. Bu artık eski eşten, eski sevgiliden, eski bir dosttan, bir yakınınızdan, aile bireyinizden, herhangi birinden olabilir. Yani özellikle kişisel olarak bakmadığım fallarda ben böyle genelliyorum. Özellikle bunu yapıyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin bu söylediklerimi. Ee, gelecek olan bir adım var. Biriyle bir küslük, bir dargınlık yaşıyorsanız ya da işte e, bir şekilde kalbinizi kırdıysa, e, bir şekilde gönlünüzü incittiyse bunun farkına varmış olan birinden bahsediyorum ve size atacağı, iyi anlamda atacağı bir adımdan bahsediyorum. Size karşı mahcup, hakikaten e, üzgün, Ee, belki şimdiye kadar atılabilir bir adımmış bu ama bu mahcubiyet, bu üzgünlük onu açıkçası biraz böyle e, durdurmuş gibi ama bu süreçte, bu zaman zarfında bu adım gelir, bu adım atılır gibi görünüyor. Dilerim ki aklınızdan geçen, gönlünüzden geçen kişiden gelir bu adım. Bunun yanı sıra bir bıkkınlık var üzerinizde sevgili balıklar. Yani sanki böyle hani hayat zaman zaman hepimizi yorar, zaman zaman hepimizi üzer ya, sizin de bu dönemde biraz böyle e, her şeyden bıkmış olduğunuz, yakın geçmişte özellikle böyle kendinizi belki de kapattığınız, belki eşe dosta karşı da kapattığınız, biraz daha iç dünyanıza çekildiğiniz, biraz belki kendinizi dinlemek istediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. E, böyle hani bıkkınlık, bezginlik, uğraşmaktan, insanlarla uğraşmaktan, e, gelen o böyle insan üzerine yapışan o, o ruh halini atma isteği ve bunun için biraz böyle kendinizi kapatma isteğine e, kapılmışsınız. Ama bu süreçte bu o, durum evet ilk başlarda yine böyle devam eder ama sonrasında e, kendinize geliyorsunuz. Yani belki de kaçarak, belki de saklanarak, belki de kendinizi kapatarak bir şeylerin önüne geçemediğinizi ya da geçemeyeceğinizi fark ederek yeniden o e, güçlü e, yanınızı ortaya koymak isteyeceğiniz bir süreç olacak. Belki kendinizi ispatlamak istediğiniz insanlar varsa iş anlamında, kariyer anlamında e, ya da aşk hayatınızda böyle kendinizi ispatlamak istediğiniz durumlar varsa buna yeniden e, girişeceksiniz. Yani yeniden bu gücü kendinizde bulacaksınız gibi görünüyor. O yorgun hal, o bezgin hal evet biraz daha devam edecek ama sonrasında dediğim gibi bir silkelenme ve e, kendinizi yeniden ispatlama ya da işte kendinizi kapatarak e, baş edemediğiniz şeyler olduğunu fark edip aksine daha da güçlenerek yeniden e, kendinizi ortaya koyacaksınız tabiri caizse. Şimdi şöyle üç kart daha çekelim. Bakalım kartların devamı bize ne söyleyecek sevgili balıklar. Sizler de kartlarıma ne olur konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz geçsin ve ben kartlarımı çekmeye başlayayım. Güzel. Güzel. Şimdi bakın dedim ya güçleniyorsunuz. Yani en azından kendinizi böyle ispatlamak istediğiniz insanlara ispatlıyorsunuz diye bunun devamlılığı da gelir gibi görünüyor. Yani e, bu geçici bir durum gibi de durmuyor. Bu o, o bıkkınlık, o bezginlik sürecinden çıkıp e, daha emin adımlarla iş hayatınızda olabilir, belki aşk hayatınızda, belki aile ilişkilerinizde daha emin adımlar atarak e, kendi gücünüzü ortaya koyarak e, devam edeceksiniz dedik ya, bunun da devamlılığı da gelir gibi görünüyor. Yani bu böyle anlık bir psikoloji de olmayacak gibi. E, ruhen gerçekten güçleniyorsunuz ya da böyle e, güçlenmek zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz ve kendinize olan güveniniz yeniden yerine geliyor diyebilirim. İş hayatınızda böyle kariyer bekleyenler varsa, zam bekleyenler, terfi bekleyenler varsa e, güzel gelişmeler olabilir bu süreçte. Bu durumla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. E, ya da böyle bir başarı, bir kutlama, e, yine özellikle çalışanlar için söylüyorum bunu. İş yerinizde kendinizi ispatlama, e, tebrik kabul etme, bir başarıdan kaynaklı e, övgüler alma gibi durumlarınız da söz konusu olacak gibi görünüyor sevgili balıklar. Yani çalışan arkadaşlar için şanslı bir dönem, şanslı bir süreç olacak gibi görünüyor. Ve ailesel anlamda da E, göbek bağınızla alakalı şimdi varsa bazı sorunlar, o sorunlar e, belki de sizin elinizi taşın altına koymanızla birlikte çözülecek. Çünkü ailede size karşı bir e, ihtiyaç var gibi. Yani hani dedik ya, bir kendinizi bir çekmişsiniz, bir e, saklanmışsınız, kendi içinize dönmüşsünüz. Bu durum aslında aile bireylerini de kötü anlamda etkilemiş. Çünkü sizin varlığınıza ya da işte fikirlerinize ya da e, tecrübelerinize aile içinde de ihtiyaç var gibi görünüyor ve bunu da size çok net bir şekilde hissettirecekler. Belki de işte var olan problemler çözülecek ve aile içinde de bir yükselişiniz var gibi görünüyor. Tıpkı çalışan sevgili balıkların iş hayatında olacağı gibi e, herkes için aile içinde de bir e, onure olma, onure olma mı derler ona? Öyle bir durumunuz söz konusu olacak. Yani aile bireyleri e, sizin değerinizi daha doğrusu anlayacak diyebilirim. Evliyseniz bu tabii ki eşinizle e, de ilgili olabilir. Yani eşiniz de sizin değerinizi her zamankinden daha iyi anlayabilir. E, ve bunu da size hissettirir gibi görünüyor. Şimdi şöyle üç tane daha kart çekelim ve devam edelim. Bu arada arkadaşlar, e, videomu beğeniyorsanız, kendi hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenip beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için, böyle içeriklerin e, devam edebilmesi için bu işi yapan herkes gibi benim de ihtiyacım olan tek şey sizin beğenileriniz, yorumlarınız, hatta abonelikleriniz. Belki de şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Ee, kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Bu hatırlatmayı da yaparak hemen devam etmek istiyorum. Kalbi boş olan sevgili balıklar, gönlü boş olan sevgili balıklar, hayatında bir partner bulunmayan sevgili balıklar, bu süreçte gözünüzü kulağınızı e, açın derim. Neden bunu söylerim? Çünkü bir e, karşınıza böyle e, aşık olabileceğiniz, hayatınızı e, devam ettirebileceğiniz bir karakter çıkacak. Yani şimdi hani böyle bir flörtten, bir e, öylesine yaşanan bir durumdan bahsetmiyorum. Bu süreçte gönlü boş olanlar karşılarında gerçekten bundan sonraki hayatlarında her zaman yanında olabilecekleri ve her zaman yanlarında hissedebilecekleri bir karakterle karşılaşma durumları çok yüksek. Dilerim ki bunu fark edebilirsiniz. Bunu da hep söylüyoruz. Çünkü bazen karşımıza bazı fırsatlar çıkar, bazı e, güzellikler çıkar ama bizim psikolojimiz bunu e, ya algılayamaz ya hani ruh halimiz öyle bir halde olmayız ve iş anlamında da aşk anlamında da bazı fırsatları kaçırabiliriz. Dilerim ki sizler kaçırmazsınız çünkü bu süreçte gerçekten hayatınızın geri kalanı için e, aşk anlamında size tam destek olabilecek bir karakterden bahsediyorum. Böyle biri karşınıza çıkacak gibi görünüyor. Ve para haberi bekleyenler varsa, nafaka, tazminat, miras, e, böyle bir haber olabilir. E, işte maaşa zam olabilir. Birine bir e, yardımda bulunmuşsunuzdur. Bir zor durumunda maddi olarak destek olmuşsunuzdur. O paranın geri ödenmesini bekliyor olabilirsiniz. Yani dediğim gibi ben kendimce örneklendiriyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Para anlamında bir haber bekliyorsanız, para haberi bekliyorsanız bu haber de size bu süreçte gelir ve yüzünüzü de güldürecek şekilde, hayırlı şekilde gelir gibi duruyor. Ve e, hani yukarıda da, yukarıki kartlarda da söyledik ya, kendinizi e, ispatlayacağınız durumlar olacak diye. Yine son kartımız bize burada diyor ki bu süreç sizin e, kendi karakterinizi ortaya koymak için, kendinize olan güveninizi etrafınızdakilere de hissettirmek için ve etrafınızdaki insanlardan da takdir toplamak için harika bir süreç olacak gibi görünüyor. Kendinizi ispatlayacağınız, belki bazı başarılarınızı e, konuşturacağınız bir süreç olacak gibi görünüyor. Genel anlamdaki enerjiyi ben çok beğendim ama elbette ki bunun genel bir açılım olduğunda e, hatırlatmak isterim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değildir. O yüzden her zaman söylediğim gibi bilenlerin yükselen burçlarını, hatta ay burçlarını da mutlaka dinlemelerini tekrar ederek, beni dinlediğiniz için her birinize teşekkür ederek, bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.